Proje 3 bölümden oluşmaktadır. Pedal sistemi, direksiyon sistemi ve maket araba. Pedal sistemindeki pedallardan gaz ve frene basıldığı bilgisi anlık olarak maket arabaya iletilmektedir. Direksiyon sisteminde ise direksiyon açısı ve vites bilgisi anlık olarak maket arabaya iletilmektedir. Direksiyon dönme açısını hesaplaması için 10 turlu potansiyometre kullandık ve oradan aldığımız analog değerleri servo açısını ölçekledik. Gelen bu bilgilere göre üzerindeki DC motorlarla ileri veya geri gitmektedir. Aynı zamanda üzerindeki servo motor ile tekerleklerini yönlendirmektedir. Kablosuz iletişimi ise 2.4 GHz'lik kablosuz modülleriyle sağladık. Pedal sistemi için kullanılan malzemeler: Arduino Uno Clone, NRF24L01, 3.7 volt LiPo, 2 adet buton. Direksiyon sistemi için Arduino Uno, NRF24L01, 3.7 volt LiPo, 10 tur potansiyometre, aç kapa anahtarı, ileri ve geri vites ledleri. Maket otomobil için Arduino Mega, 2 tane NRF24L01, 11.1 voltluk LiPo, 2 adet DC motor, 1 adet servo motor, 1 adet L298N motor sürücü. Öncelikle pedalları, direksiyonu, vitesi Tinkercad yazılımında tasarladık. Thingiverse.com'dan projemize uygun bir araba şasisi indirip tüm bunları 3 boyutlu yazıcıdan bastık. Pedal sistemi ve direksiyon sistemi için tasarımımıza uygun bir şekilde 8 mm MDF üzerine baskıları monte ederek gerçek bir otomobilin pedal ve direksiyon sistemi hissini yaratmasını sağlamaya çalıştık. Pedal sistemi, direksiyon sistemi ve maket arabanın elektronik tasarımını FreeSync yazılımı ile gerçekleştirdik ve bu tasarıma uygun olarak devrelerini kurduk. İDE arayüzü ile proje bölümlerinin kodlamasını yaptık. Pedal sisteminden gaz ve fren pedalına basıldığında hız değişkenine atadığımız değer NRF2401 üzerinden gönderilecek şekilde programladık. Direksiyon sisteminden direksiyona bağlı çok turlu potansiyometrenin iki tam turda dönerken verdiği analog değer aralığını servo açısı aralığına çevirdik. Vites bilgisini ise aç kapa anahtarının 0 veya 1 olma durumunu okutarak belirledik. Bu iki değeri NRF24L01 üzerinden gönderilmesini sağladık.